Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben who0ze. Bugün sizlerle beraber görev yap para kazan sitesi olan liraka nokta com tanıtacağım sizlere. Sitenin linki açıklama kısmında bulunmakta ve diğer para kazanma sitelerine ulaşmak için açıklama kısmındaki bio linke girip buradaki sitelerde göz atabilirsiniz. Sizlerin de böyle bir sitesi varsa reklam verdirtmek istiyorsanız sponsorluk maili burada bulunmakta. Buradan Liraka'ya tıkladığınızda sizi hesap oluşturma sayfasına yönlendirecek. Buradan bilgilerinizi doğruladıktan sonra Q yirmi dört M referans koduyla da kayıt olduğunuz size beş T L bir bonus verecektir. Kayıt olduktan sonra sağ üst kısımdan giriş yapa tıkladığınızda hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Hemen giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sitemize girdik. Sitemizin ana sayfası bu şekilde. Üst kısımda kazancınız bulunmakta. Burada bekleyen kanıtlar, onaylanan kanıtlar, reddedilen kanıtlarınız bulunmakta. Burada günlük bonuslar, günlük bonus nasıl alınır? Burada günlük tık görevleri bulunmakta. Yaklaşık on tane bir günlük tık görev var. Bunları yaptıktan sonra bu bar doluyor. Ödül topladığınızda size rastgele bir miktar para veriyor. Mesela hemen bir tane görev yapalım. Mesela videoyu beğen, abone ol görevi var. Buradan burada görev talimatları bulunmakta. Bunları lütfen okuyunuz. Okumadan yapmayınız. Tıkla YouTube'a git diyor. Bunda ne yapmamız gerekiyormuş? Beğeni ve abone. Beğeniyoruz. Abone oluyoruz. Sonrasında ekran görüntüsünü şöyle alıyoruz. Kanıt görseli yükle kısmına kanıt görselini yükle diyoruz. Açıklama kısmına isterseniz YouTube isminiz vesaire yazabilirsiniz. Buradan kanıt gönder dediğinizde evet diyorsunuz. Kanıtınız gönderiliyor. Kısa bir süre içinde kanıtınız onaylanıyor ve hesabınıza bakiye geçiyor. Görev bayağı bir görev var sitede. Yani bayağı bir para kazanabilirsiniz. Ücretleri de bayağı güzel. Şöyle sol tarafta görev yayınla kısmı bu sayfa gelecektir. Buraya da ayrı kayıt olmanız gerek. Mesela müşterisiniz vesaire. Buradan bakiye yükle kısmından bakiye yüklüyorsunuz. Görev yayınla kısmından da mesela buradan YouTube seçiyorsunuz. Buradan mesela beğeni, abone, yorum, abone beğeni, beğeniyorum vesaire buradan seçebilirsiniz. Mesela buradan abone seçiyoruz. Bir abone altmış kuruş, devam et diyoruz. Buradan miktar yazıyoruz. Mesela yüz abone istiyorum diyorsunuz. altmış T L organik şekilde siz de görev ekleyebilirsiniz. Buraya görev linkinizi yazıyorsunuz. Sipariş tamamla dediğinizde görev sisteme gidiyor. Yetkililer tarafından onaylandıktan sonra göreviniz yayına alınıyor.
Burası da bu şekildeydi. Sol tarafta para çek bölümü var. Para çek bölümünde de para çekebilmek için minimum yirmi T L yapmanız gerekli. yirmi dört saat içerisinde hesaba bakiyeniz yansıyor. Papara hesabı ya banka hesabınıza çekim yapabilirsiniz. Market kısmına gidiyoruz. Ürünler kısmında. Burada TikTok, P U B G Mobile, Play Store, Valorant, Instagram, Mobile Legends bayağı bir burada ürün bulunmakta. Gelip buradan U C, takipçi, V P vesaire satın alabilirsiniz. Burada satın aldıklarım kısmına geliyorsunuz. Buradan satın alınan ürünlerinizi görebilirsiniz. Ben R P almıştım. Denemek için izlenme almıştım. TikTok bile takipçi almıştım. Burada kanıtlarım bölümünün altında onay bekleyen kısmı var. Onay bekleyen, yani az önce yaptığımız görev onaylanmış. Onaylananlar kısmına gelmiş. Burada bulunmakta zaten. Burada saatini de görebilirsiniz. Saate de bakabilirsiniz. Reddeden kısmına da dört tane reddedilmiş. Mesela yanlış yaptıysanız vesaire reddediliyor. Tekrardan yapabilirsiniz. Kontenjan da olmadıysa duyurular kısmına gidiyoruz. Duyurularda klasik yani duyurular. Destek merkezine geliyoruz. Destek talebi oluştur diyerek aklınıza soru vesaire takılıysa buradan sorabilirsiniz. Referanslarım kısmına geliyoruz. Burada referans linkiniz bulunmakta. Bunları arkadaşlarınızla paylaşarak kay-, bu linkten kayıt ettiriyorsunuz. yüzde iki pay alıyorsunuz onlar üzerinden. Burada da on kişi getir elli lira, yirmi kişi getir yüz lira, elli kişi getir iki yüz elli lira olarak değişiyor. Bunları da alabilirsiniz. Sitemiz bu şekildeydi. Sizler de görev yapıp kolay bir şekilde para kazanmak isterseniz hemen açıklama kısmındaki linkten siteye gelebilirsiniz. Siteye benim referans linkimde kayıt olduğunuzda beş T L back bonus veriyor sizlere. Videomuz bu şekildeydi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.